Nurbanu Sultan'ın vefatından sonra Osmanlı'da gücü elde eden Hanım Sultan Safiye Sultan'dır. Valide Safiye Sultan veya Melike Valide Safiye Sultan olarak anılır. Asıl adı Sofya Bellucci Baffo'dur. Valide Nurbanu Sultan'la aynı soydan gelmektedir. Bu sebeple o dönemin kaynakları incelenirken her iki hanım sultan sıklıkla karıştırılır. Sofya Bellucci Baffo 1550 yılında Venedik'te dünyaya geldi. 17 yaşında cariye olarak Osmanlı'ya getirildi. Mihrimah Sultan, Sofya'nın 2. Selim'in hasekisi Nurbanu ile akrabalığını keşfedince onunla yakından alakadar oldu. Mihrimah Sultan, Sofya'nın saray adabı konusunda eğitim almasını sağlar. Bunun yanı sıra Haseki Nurbanu'ya karşı onu adeta bir silah olacak şekilde hususi yetiştirir. Sonrasında onu Manisa Sancak Bey'i olan yeğeni 3. Murad'a hediye eder. Sofya'nın Şehzade Murat üzerindeki etkisi yalnızca Mihrimah Sultan'ın hususi hediyesi olduğundan değildir. Bu altın saçlı, renkli gözlü Venedikli cariye kısa süre içerisinde Şehzade 3. Murad'ı etkisi altına alır. Şehzade 3. Murad'ın önce gözdesi olur, sonrasında Şehzade Mehmet'i dünyaya getirerek hasekisi olur. O süreçte Sofya Müslüman olmuş ve Safiye adını almıştır. Bazı kaynaklara göre ona bu ismi Mihrimah Sultan, bazı kaynaklara göre ise Sultan 3. Murat vermiştir. Sultan II. Selim'in vefatından sonra oğlu Sultan 3. Murat tahta çıkar. Böylelikle Haseki Safiye'nin saray yaşamı başlar. Padişahın baş hasekisidir ancak Valide Nurbanu Sultan tarafından pek sevilmez. Bunun iki nedeni vardır. İlki Nurbanu Sultan'la aynı soydan gelmektedir. İkisi de Venedikli Baffo ailesine mensuplardır. Valide Nurbanu Sultan, Safiye Haseki'de adeta kendisini görmektedir. Ancak asıl sebep bu değildir. Valide Nurbanu Sultan'ın Safiye Haseki'ye her daim şüpheyle yaklaşması ve soğuk davranmasının sebebi Safiye'yi Mihrimah Sultan'ın hususi yetiştirip 3. Murad'a hediye etmesidir. Bu sebeple Valide Nurbanu Sultan Haseki Safiye'nin saray hayatında adeta kara bir bulut gibidir. Oğluna sürekli yeni cariyeler yollayarak Safiye Haseki'yi bertaraf etmeye çalışır. Diğer Hasekilere görece daha şefkatliyken ona karşı son derece katıdır. Neyse ki Safiye Haseki'nin sarayda çok güçlü bir müttefiki vardır. Mihrimah Sultan. Safiye Haseki Mihrimah Sultan'ın öğretileri ve yol göstericiliğiyle her daim temkinli ve zekice adımlar atar. Valide Nurbanu Sultan'ı değil, Mihrimah Sultan'ı kendisine örnek alır ve ondan dinlediği Hürrem Sultan'ı. Mihrimah Sultan'ın vefatıyla Safiye Haseki artık sarayda yalnızdır. Koruyucusu, yol göstericisi Mihrimah Sultan artık yoktur. Ama yine de onun öğretilerine tutunarak yaşamına devam eder. Valide Nurbanu Sultan 1583 yılında vefat eder. Valide Nurbanu Sultan'ın vefatından sonra harem yönetimine baş haseki olması nedeniyle Safiye Haseki geçer. Hala Padişah 3. Murad'ın göz bebeğidir. Onun üzerindeki tesiri büyüktür. Ancak olan olmuştur.
Valide Nurbanu Sultan'ın durmaksızın oğluna yollattığı cariyelerden Sultan Murat Han'ın çoktan bir sürü şehzadesi olmuştur. Safiye Haseki'nin saraydaki yerini sağlamlaştırması için bu kadınlarla mücadele etmesine gerek yoktur. Ama oğlu 3. Mehmet'in saltanatını garantilemek için ziyadesiyle gerek vardır. İşte bu sebeple Haseki Safiye seneler evvel Mihrimah Sultan'ın kendisine verdiği öğüdü yerine getirir. Servetini sonuna kadar kullanarak divan paşalarını, Yeniçeri ve ulemanın önde gelenlerini kendi safına çeker. 1595 yılında eşi 3. Murat vefat eder. Safiye, inşa ettiği gölge imparatorluğunun gücünü kullanarak oğlu 3. Mehmet'i tahta çıkarmayı başarır. O gün haremden 3. Murad'ın tabutu harici tam 39 tabut çıkar. 3. Murad'ın 19 şehzadesi ve onların oğulları Fatih Kanunnamesi usulünce boğdurulur. Safiye Haseki oğlu 3. Mehmet'in tahta çıkışıyla artık Valide Safiye Sultan'dır. Padişah 3. Mehmet saltanatı süresince tıpkı şehzadeliğinde olduğu gibi validesini el üstünde tutar. Bir dediğini iki etmez. Valide Safiye Sultan bu sayede gücüne güç katar. Padişah divanındaki paşaların çoğu önce Valide Safiye Sultan'a, sonra Padişah 3. Mehmet'e sadakati üzeredirler. Zaman zaman Padişah 3. Mehmet validesi Safiye Sultan'la bir konuda fikir ayrılığı yaşayacak olursa hemen payitahtta isyanlar baş gösterir ve padişah geri adım atmak durumunda kalır. Valide Safiye Sultan oğlu 3. Mehmet'in divanlarını kafes arkasından izlemektedir. Adeta gölge padişah gibidir. Makam atamalarında padişah değil Safiye Sultan kimi isterse o atanır. Ancak oğlu 3. Mehmet'in saltanatını korumak için de ne icap ediyorsa onu yapar. Çünkü Valide Safiye Sultan bütün gücünü oğlunun padişah oluşundan almaktadır ve bu durumun gayet farkındadır. Torunu Şehzade Mahmut'u oğluna boğdurtması da bu sebepledir. Çünkü genç ve yiğit Şehzade Mahmut hem zeki hem güçlü hem de asker ve halk tarafından çok sevilmektedir. Her açıdan oğlunun ve dolaylı yoldan da kendisinin saltanatını gölgelemektedir. Bu yüzden Padişah 3. Mehmet, Valide Safiye Sultan'ın isteği ve baskısıyla oğlu Şehzade Mahmut'u boğdurtur. Valide Safiye Sultan yalnızca iç politikada değil dış politikada da son derece etkindir. Krallar ve kraliçelerle diplomatik yazışmalar yapar. İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth'le olan yakın dostlukları tarihi kaynaklarda yer almaktadır. Safiye Sultan ve Kraliçe Elizabeth sık sık mektuplaştıkları gibi birbirlerine pahalı hediyeler yollamayı da ihmal etmezler. 1603 senesine gelindiğinde Safiye Sultan'ın oğlu Sultan 3. Mehmet vefat eder. Padişah oğlunun vefatıyla Safiye Sultan'ın valide sultanlığı da son bulur. Torunu 1. Ahmet tahta çıkmıştır ve artık gelini Haseki Handan Valide Sultan olmuştur. Torunu Ahmet'in padişahlığının ilk yılı sarayda kalmaya devam etmiştir. Aynı şekilde gölge saltanatını da sürdürmektedir.
Devlet işlerine bu kadar müdahale etmesi henüz çocuk yaştaki torunu 1. Ahmet'ten ziyade gelini Valide Handan Sultan'ı ve torununun gözdesi Mahpeyker Kösem'i son derece rahatsız etmektedir. Valide Handan Sultan'ın mı yoksa gözde cariye Mahpeyker Kösem'in etkisi midir bilinmez. 1604 yılında bir sabah Padişah Sultan Ahmet fermanıyla Safiye Sultan eski saraya sürülür. Emrindeki paşalar bir bir görevlerinden azledilir. Emrindeki harem ağaları, kalfalar ve neredeyse haremin tamamına yakın cariyelere de eski saray yolu görünür. Safiye Sultan gitmeye hemen razı gelmez. Ayak direr, altın, servet teklif eder, gözyaşı döker. Hatta hasta rolü bile yapar. Ama yine de mahiyetiyle birlikte eski saraya gitmek zorunda kalır. Eski sarayda siyaset ve devlet işlerine müdahil olmadan 15 yıl gibi bir süre daha yaşar. 1619 senesinde Sarayı Hümayun'a doğru yola çıkar. Yolda bilinmeyen bir nedenle aniden rahatsızlanır ve vefat eder. Cenazesi eşi Sultan 3. Murad'ın türbesine defnedilir. Safiye Sultan'ın vefatının ardından görece daha kısa süre Valide Sultan olarak hüküm süren Handan, Halime ve Mahfiruz Valide Sultanlar Safiye Sultan'ın yokluğundan oluşan güç boşluğunu dolduramamış, bu nedenle kadınlar saltanatında kendilerine yer edinememişlerdir. Aynı zamanda Osmanlı Hanedanı'nın alfa kadınları arasında yer alamamışlardır. Çok sonraları Padişah 1. Ahmet'in hasekisi Mahpeyker Kösem bu boşluğu ziyadesiyle dolduracak, hatta Safiye Sultan'ın gücünün de çok üzerinde bir kudrete erişerek Safiye Sultan'ı gölgede bırakacaktır. Mahpeyker Kösem Sultan'ın kökenine, hayatının ilk yıllarına, doğum yeri ve tarihine dair kaynaklarda net bir bilgi yoktur. Padişah 1. Ahmet'in tahta çıktığı sıralarda Bosna Beylerbeyi tarafından Osmanlı Sarayı'ndaki Darüssaade Ağası'na gönderilmiş ve bu sayede hareme girmiştir. Güzel ve aydınlık bir yüze sahip olması nedeniyle kendisine Valide Handan Sultan tarafından Mahpeyker ismi verilmiştir. Zaman içerisinde haremdeki cariyeleri yönlendirdiği, onlara kösemenlik ettiği gözlemlenmiş. Bu sayede de Mahpeyker ismine ek olarak kendisine Kösem ismi de verilmiştir. Mahpeyker Kösem öncelikle Sultan Ahmet'in gözdesi olmuş, 1605 yılında Şehzade Mehmet'i dünyaya getirdiğinde de Hasekiliğe yükselmiştir. Aynı yıl Valide Handan Sultan vefat etmiştir. Handan Sultan'ın vefatıyla haremin yönetimi Haseki Mahpeyker Kösem'e verilmiştir. Hasekiliği döneminde Sultan Ahmet kendisine hayli itibar gösterse de devlet işlerine karışmasına müsaade etmemiştir. Bu süreçte Haseki Mahpeyker Kösem hanedana 4 hanım sultan, 5 şehzade olmak üzere 9 çocuk dünyaya getirmiştir. Oğullarından Şehzade Süleyman ve Şehzade Mehmet erken yaşlarda vefat etseler de geriye kalan çocukları yetişkinliğe erişmişlerdir.
1617 yılına gelindiğinde Sultan Ahmet tifüs hastalığına yakalandı. Hekimler ızdırabını hafifletebilseler de padişahı bu hastalıktan kurtaramadılar. 21 Kasım'da henüz 27 yaşındayken Sultan Ahmet Han vefat etti. Kaideler gereği eski padişahın haremi ve varsa kızları eski saraya gönderilirdi. Eğer eski padişahın şehzadeleri varsa kanunname gereği tahta çıkan yeni padişah fermanıyla boğdurtulurdu. Ancak bu kaide Mahpeyker Kösem'in şehzadelerine uygulanmadı. Çünkü Sultan Ahmet Han henüz yaşarken Ekber ve Erşet getirilmişti. Ekber ve Erşet sistemi kısaca tahta en büyük ve en tecrübeli şehzadenin çıkması anlamına gelmekteydi. Bu nedenle Sultan 1. Ahmet'in kardeşi Şehzade Mustafa, Sultan 1. Mustafa olarak tahta çıktı. Böylelikle validesi Halime Haseki Valide Sultan oldu. Mahpeyker Kösem ve Mahfiruz Hasekilerin şehzadeleri Valide Halime Sultan'ın emriyle Şimşirliğe kapatıldılar. 1. Mustafa'nın ilk saltanatı 96 gün sürdü. Erşet olmadığı anlaşıldığında ise tahttan indirildi. Yerine yeğeni Sultan II. Osman tahta çıktı ve Mahfiruz Haseki Valide Sultan oldu. Bu kez de Sultan 1. Mustafa sarayda kapatılırken Halime Sultan eski saraya gönderildi. Mahpeyker Kösem bu süreçte devlet erkanı, ulema ve Yeniçeri Ocağı'yla irtibata geçerek gizli görüşmelere başladı. Niyeti Sultan Osman saltanatının olası sonlanışında oğlu Şehzade Mehmet'i tahta çıkaracak güce ulaşmaktı. Bu uğurda servetini harcamaktan geri durmuyordu. Yeniçeriye, ulemaya ve devlet erkanına hediye altınlar yolluyordu. Sultan Osman, Şeyhülislam kızı Akile Hatun'a nikah kıyarak evlendi. Padişahların halktan hür bir kadınla nikahlanması o dönemin koşullarında hoş karşılanmadı. Devlet erkanı ve halk avlularda, sokak ve çarşılarda homurdanmaya başladılar. Sultan II. Osman ıslah ve reformlarını getirmeye uğraşırken Mahpeyker Kösem etrafında gitgide daha nüfuslu kimseleri toplamaya devam etti. Tabii bu durum Sultan Osman'ın kulağına kadar geldi. Mahpeyker Kösem'in eski saraydan çıkması kati suretle yasaklandı. Padişah Genç Osman böyle buyurmuştu. O günlerde Sultan Osman tıpkı ecdadı gibi tarihe iz bırakmak istiyordu. Elbette tarihe geçecekti. Ancak düşlediği şekilde değil, çok daha hazin bir şekilde. Gençliğin de vermiş olduğu heyecanla Polonya üzerine sefer hazırlıklarını başlattı. Yokluğunda Mahpeyker Kösem'in tahtı ele geçirip Şehzade Mehmet'i tahta çıkaracağından içten içe endişeleniyordu. Bunun için haklı sebepleri de vardı.
Zira Yeniçeri ordusu, ulema ve devlet erkanı Mahpeyker Kösem'i desteklemekteydiler. Sultan Osman'ın lalası Ömer Efendi ve vezirleri onun kaygılarını günden güne beslemeye devam ettiler. Ve Sultan Osman, Ekber ve Erşet sistemine rağmen kardeşi Şehzade Mehmet'in katli için fetva istedi. Ve kayınbabası Şeyhülislam'dan fetva aldı. Mahpeyker Kösem'in oğlu Şehzade Mehmet, Padişah Sultan Osman fermanıyla idam edildi. Vakanüvisler derler ki Mahpeyker Kösem'in oğlunun ölümü ardından feryatları, ağlamaları, çığlıkları eski sarayın dışından bile duyulurmuş. Mahpeyker Kösem yas sürecinin ardından Yeniçeri'ye isyan emrini verdi. Yeniçeri Sultan Osman'ı tahttan indirerek sokaklarda teşhir etti. Hakaret ve darplarla Yeniçeri ocağına getirilen genç Osman ağa kapısına sığınsa da kurtulamadı. Zira Mahpeyker Kösem onun acılar içinde ağır ağır ölmesini istemişti. Yedikule zindanlarına götürülen genç Osman burada kulağı kesilip testisleri sıkılarak patlatıldıktan sonra çok daha ağır şeylere maruz kalmış, sonrasında boğdurulmuştur. Mahpeyker Kösem isyanı başlatmış, Sultan Osman'ı tahttan indirip katlettirmiş ancak süreci umduğu gibi yönetememişti. İsyanlar ve karışıklıktan yararlanan Halime Sultan, damadı Davut Paşa'nın desteğiyle oğlu Sultan Mustafa'yı tekrardan tahta çıkarttı. Mahpeyker Kösem yeniden eski saraya, şehzadeler ise Şimşirliğe kapatıldı. Mahpeyker Kösem müthiş bir gizlilik içerisinde kendisine bağlılığını sürdüren ulema ve devlet erkanıyla mektuplaşarak gizlice altın ve bahşişler yollayarak gücünü korumaya devam etti. 1623 yılına gelindiğinde Mahpeyker Kösem'e bağlı olan Şeyhülislam, Sultan 1. Mustafa'nın erşet olmadığı, bu sebeple tahttan indirilmesi gerektiği hususunda fetva verdi. Böylelikle Sultan Mustafa ikinci kez tahttan indirildi. Mahpeyker Kösem 11 yaşındaki Şehzade Murad'ı tahta çıkarmaya gönülsüz görünerek kendisinin naibe yani padişah vekili olması koşuluyla oğlu Sultan 4. Murad'ın tahta çıkmasını kabul etti. Böylelikle hem Valide Sultan hem de saltanat naibesi olan Mahpeyker Kösem Sultan'ın devri başladı. Naibe-i Saltanat Mahpeyker Kösem Sultan tam 9 yıl boyunca hem iç hem dış politikada zekice hamlelerle imparatorluğu gayet iyi idare etti. Sultan 4. Murat 20 yaşına geldiğinde takvimler 1632'yi gösterirken Padişah Sultan 4. Murat validesi Kösem Sultan'ın naibelikten el çekerek yalnızca Valide Sultan olarak haremi yönetmesini istedi. Gölge Padişah Kösem Sultan'ın saltanatı devretmeye hiç niyeti yoktu. Bir emriyle Yeniçeri sokakları, çarşıları yağmaladı. Yeniçeri ordusu, ulema, bostancılar ve devlet erkanı sarayın kapısına dayanarak ayak divanı istedi.
Türlü bahaneler ileri sürerek Sultan Murad'ı tahttan indireceklerini ima edip aba altından sopa gösterdiler. Neyse ki yeni Şeyhülislam Ahizade Efendi Kösem Sultan'a biat edenlerden değildi. Padişaha kefil olduğunu ilan etti. Padişah 4. Murat Han talepleri karşılama hususunda Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etti. İsyan yatışır gibi oldu. Ancak padişahın validesinden yardım istememesi Kösem Sultan'ın hiç hoşuna gitmedi. Yeniçerinin bir kısmı şehirde yangın ve yağmaya devam ettiler. Bu durum Sultan Murad'ı çileden çıkardı. İsyanı kılıçla, kanla, toplu infazlarla bastırdı. Sonrasında Kösem Sultan'ı naibelikten el çektirerek eski saraya sürdü. Kardeşleri olan Şehzade Kasım ve Şehzade İbrahim'i Şimşirliğe kapattırdı. Kösem Sultan, oğlu Sultan 4. Murad'ın katı yasakları ve yaptırımlarını ileri sürerek gizli divanlar düzenledi. Sultan Murad'ı hal edip Şimşirliğe kapattırıp yerine Şehzade Kasım'ı tahta çıkarmaya hazırlanıyordu. Durumdan haberdar olan Sultan Murat, kardeşi Şehzade Kasım'ı idam ettirdi. Şehzade İbrahim'i de idam ettirecekken Kösem Sultan tüm gücüyle, tüm imkanlarıyla İbrahim'e siper oldu. Kadimi kanunu referans gösterdi. Hali hazırda şehzaden yok. Şehzaden doğmadan İbrahim'i boğdurursan soyun kesilmesine neden olursun. Padişah dahi olsan bunu yapamazsın. Kanuni kadime riayet etmek zorundasın diyerek Sultan Murad'ı kararından vazgeçirdi. Ancak İbrahim kafes sisteminden muaf olamadı. Yeniden kapatıldı. 1640 yılında Sultan 4. Murat henüz 28 yaşındayken sirozdan öldü. Bazı kaynaklara göre validesi Kösem Sultan'ın saray hekimlerine emir vererek tedaviyi engellediği, padişahın yalnızca ağrılarının dindirildiği söylenir. Sultan Murad'ın vefatından sonra kardeşi Sultan İbrahim tahta çıktı. Valide Kösem Sultan, oğlu Sultan İbrahim'e Turhan isminde bir cariye yolladı. Turhan Hatun Kösem Sultan'a sadakatle bağlı ve son derece itaatkardı. Ne var ki Sultan İbrahim halvete yanaşmıyordu. İmparatorluk soyun kesilmesi tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Valide Kösem Sultan payitahtın dört bir yanından hekimler, alimler getirtti. Nihayet tüm bu çabalar sonuç verdi. Gözde cariye Turhan gebe kalmıştı. Hamileliği tamamlanınca da Şehzade Mehmet dünyaya geldi. Böylelikle hem Kösem Sultan hem devlet erkanı hem de halk rahat bir nefes aldı. Ve yıllar geçti. 1648 yılına gelindiğinde Valide Kösem Sultan oğlu Sultan İbrahim'in erşet olmadığı devlet-i aliyenin bekası için tahttan indirilmesi yönünde fetva istedi ve aldı.
Sultan İbrahim tahttan indirilip kapatıldı. Kösem Sultan Valide-i Kebir yani Büyük Valide sıfatıyla kendini yeniden saltanat naibesi ilan ederek henüz 6 yaşındaki torunu 4. Mehmet'i tahta çıkardı. Haseki Turhan da böylelikle Valide Sultan oldu. Kösem Sultan, ulemanın ve devlet erkanının Sultan İbrahim'i idam ettirmek isteğine başlarda dirense de sonraları razı geldi. Ve Sultan İbrahim 1648 yılında validesi Kösem Sultan'ın rızasıyla idam edildi. Zaman içerisinde Valide-i Kebir Kösem Sultan ve Valide Turhan Sultan arasında iktidar mücadelesi baş gösterdi. Güç zehirlenmesi yaşayan Kösem Sultan bir saray baskını tertip etti. Yeniçeri saraya yürüyecekti. Bostancı ağaları kapıları açacak, Yeniçeri sarayı basarak Valide Turhan Sultan'ı ve 9 yaşındaki Padişah Sultan 4. Mehmet'i katledeceklerdi. Merhum Padişah Sultan İbrahim'in diğer hasekisi Dilaşup Valide Sultan olurken henüz bebek olan Şehzadesi Süleyman tahta çıkacak ve Kösem Sultan saltanat naibeliğine devam edebilecekti. Kösem Sultan'ın bu kanlı saray baskını planından haberdar olan Valide Turhan Sultan kendisine ve padişaha sadık olan devlet erkanını topladı. Kösem Sultan'dan evvel davranarak dairesini bastılar. Lala Süleyman Ağa tarafından oluşturulan ekip Valide Kösem Sultan'ı saçlarından sürükleyerek darp ederek dairesinden çıkardılar. Küpeleri, kulakları yırtılarak, yüzükleri, parmakları kırılarak yağmalanıyordu. Taşlığa kan revan içinde getirildi. Kıyafetleri yırtılmış, yalnızca iç kıyafetleri kalmıştı. Lala Süleyman tarafından taşlığın ortasına yatırıldı ve bir perde ipini boğazına dolayarak onu boğdular. Takvimler 2 Eylül 1651'i gösterirken Valide-i Kebir, Naibe-i Saltanat Mahpeyker Kösem Sultan haremin orta yerinde katledildi. Osmanlı İmparatorluğu tarihinde idam edilmiş tek valide sultandır. Naaşı 1. Ahmet'in türbesine defnedildi. 2 Eylül 1651 sabahı İstanbul'da 14.000 kişi aç kalmıştır. Çünkü o gün Kösem Sultan Vakfı'nda yemek dağıtılmamıştır. Kösem Sultan'ın vefatıyla oluşan boşluğu doldurarak gücü elde eden Hanım Sultan Hatice Turhan Sultan'dır. 1627 yılında Ukrayna'da doğmuştur. Tatar akıncılar tarafından esir alınıp Kör Süleyman Paşa'ya satılmıştır. Kör Süleyman Paşa tarafından Kösem Sultan'a hediye edilmiş, böylelikle saray hayatı başlamıştır. Turhan, zekası ve itaatkarlığıyla Valide Kösem Sultan'ın gözüne girmeyi başarmıştır. Kösem Sultan tarafından hususi yetiştirildiği için kimi zaman Kösem Sultan'ın gölgesi olarak da anılmıştır. Kösem Sultan Turhan'ı oğlu İbrahim'e cariye olarak sunmuştur. Turhan Sultan, Şehzade Mehmet'i dünyaya getirerek Hasekiliğe yükselmiştir. 1648 yılında Sultan 1. İbrahim tahttan indirilip idam edilince oğlu Şehzade Mehmet henüz 6 yaşındayken tahta çıkarılmış, Haseki Turhan Valide Sultanlığa yükselmiştir.
Ancak saltanat naibesi olan Kösem Sultan sadece devlet yönetiminde değil, haremde bile Valide Sultan'a söz hakkı tanımaz. Bu durumdan rahatsız olan Valide Turhan Sultan durumu kendisine sadık paşalarla istişare eder ve çareyi Kösem Sultan'ın naibeliğine son vermekte görürler. Valide Turhan Sultan, Kösem Sultan'ın naibeliğine son verip yerine Valide Turhan Sultan'ın naibe tayin edildiğini konu alan bir ferman yazar. Padişahoğlunun mührüyle mühürler, henüz 9 yaşındaki Sultan 4. Mehmet divanda fermanı okusa da karar uygulanamaz. Kösem Sultan engeline takılır. 1651 yılının Eylül ayında Kösem Sultan'ın tertiplediği saray baskınını haber alan Valide Turhan Sultan, evvel davranıp Kösem Sultan'ı idam ettirerek kendini ve oğlunu korumayı başarmıştır. Kösem Sultan'ın vefatının ardından saltanat naibesi ilan edilen Turhan Sultan, 5 yıl boyunca naibelik yaptıktan sonra kendi isteğiyle naibelikten el çekerek idareyi padişah oğluna ve vezirlere bırakır. Bu hareketiyle neredeyse 150 yıl süren kadınlar saltanatını sonlandırmış olur. Geri kalan hayatı boyunca kendini hayır işlerine adayan Valide Hatice Turhan Sultan, yarım kalan ya da onarılması gereken birçok cami, kale ve çeşmenin yapımını tamamlatmıştır. Bunların yanı sıra aşevleri, hamamlar, sübyan mektepleri de yaptırır. Öldükten sonra eşi 1. İbrahim'in yanına gömülmek istemez. Bu yüzden kendisine özel olarak türbe yaptırır. 1683'te vefat ettiğinde kendisi için hususi inşa ettirdiği türbesine defnedilir. Peki ya siz kadınlar saltanatını, Osmanlı'nın alfa kadınlarını nasıl bilirsiniz? Buyurun yorumlara.